Deneme sekiz bin dokuz yüz on üç.
Atın biri gitti.
Ne oldu, ne oldu?
Atın biri gitti arkadaş.
Atın biri. Ya Spider-Man diye bir adam var.
Ne oldu?
Kim abi Sp- Spider-Man?
Evet,
Az, azıcık, şu
Ha?
olacak, olacak.
kadarcık kaldı.
Ne demişler? Korkut demişler.
Yiğidi öldürme korkut demişler değil mi?
Osmaniye'deki son gezi günümüz. Bugün biraz hava kapalı gibi ama iyi, sıcak yok en azından. Yani bugün program yoğun yine. İnşallah çok güzel bir gün olacak.
Yepyeni videomuza hoş geldiniz. Yine birlikte harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Videomuz başlamadan önce eğer değilsen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutma. İyi seyirler.
Osmaniye'de Suriyeliler için hazırlanmış kamp alanları sağ taraf. Bunlar da sanıyorum onlar var diye kurulmuş işletmeler. Aynen. Oradaki kamp, Suriye kamp alanı ya orası. Bu dükkanlar o yüzden kurulmuştur buraya. Çok güzel yapmış burası arkadaşlar. Şimdi size anlatacağız ama Kurtuluş Osmanlı'da ve Ertuğrul'da e, oyunculuk da yapan çok güzel bir abinin yeri. Burayı daha yeni oluşturmaya başlamış. Burası biraz atlı okçuluk için falan da çok e, aktif olacak. İşte çalışmalar devam ediyor maşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O abi çok ciddi bir çalışma var burada ya.
Yani olacak inşallah. Daha yeni başladık.
Vallahi maşallah. Maşallah.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Osmaniye'deyiz ve Osmaniye'yi keşfetmeye devam ediyoruz. Ama çok güzel bir adamla tanıştık. Türker abiyle tanıştık. Bolat Binicilik e, tesisindeyiz değil mi?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlimize ve tesisimize.
Çok teşekkür ederiz. Ee, biz tesadüf bir sohbet esnasında tanıştık Türker abiyle ama e, Türker abinin içerisinden bir sürü keşfedilecek şey çıktı sohbet için. <laughs> Dedik ki biz buraya gelmek istiyoruz ve görmek istiyoruz. Atlı okçulukla ilgileniyorsun.
Evet.
Bu arada filmlerde oynadın.
Evet, oynuyorum. Halen devam ediyorum.
Oynuyorsun, devam ediyor.
Türker! Yine mi sen geldin oğlum? Senin rolün değil bu zaman oğlum. Bak, Bizanslılar bu yana gitti. Türk'ün yolu hak yoludur. Bire gafiller.
Burayı oluşturmaya çalışıyorsun. Şu anda çok güzel yer, aşamalar kaydetmişsin. Nedir, bize biraz hikayeyi anlatabilir misin?
Hikayeyi şöyle anlatayım. Ee, Osmaniyeliyim. Ee, normalde işletme mezunuyuz. Kendimize ait bir şirket var. Çocuklarımızla ilgili kaygılarımız vardı.
Hı.
Hani yeni nesil tabletler, bilgisayarlar vesaire. Ee, geleneksel sporlara da ilgimiz vardı. Önce çocuklarımızı götürelim dedik. Sonra zaten kendi kültürümüz. Biz işin içerisine dalış yaptık.
Evet.
Sonrasında oradan diziye uzanan bir yolculuk başladı. Ee, dönem filmleri var malum, isim
Evet.
Evet.
vermeyelim.
Yok, verebilirsin. Hiç problem.
Ee, Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman gibi. Ee, öyle bir başlangıçla devam ettik. Sonrasında çocuklar tabii kendini geliştirdiler. Onlar engel atlamada, binicilikte engel atlamada e, işte son bir yılda epey derece yaptılar. Baktık ki bu iş hani bizim içinde olmamız gereken bir spor.
Evet.
O zaman bunun Osmaniye'de olmayan bir tesisini yapmamız gerekiyordu. Ee, bununla ilgili yerel yöneticilerimizle de kafa kafaya verdik. Şu anda Osmaniye'de Cevdetiye kasabasında e, bu tesisi oluşturmanın başlangıcını yaptık.
Süper.
Şu an tabii yüzde yirmi yüzde otuz gibi bir tarafı bitti ama asli unsurlar tabii ki işte atların ahırları, padokları, e, manejleri vesaire şu an faal. E, kafeterya kısmını da yakın planda, yakın zamanda faaliyete geçireceğiz.
Süper. Osmaniye güzel bir tesis kazanacak bu bittiği zaman.
İnşallah.
Zaten şu anda bile bizim çok hoşumuza gitti. Bizim bir de özel bir ilgimiz var. Ee, hem atlı okçuluk hem geleneksel sporlara çok özel bir ilgimiz var. Hani böyle sen şimdi giyinirken falan seni izlerken bize aramızda sürekli ya işte kolçaklar ne kadar güzelmiş, işte onu motorda da kullanabilir miyiz acaba falan böyle sürekli sohbetler yapıyoruz.
Kullanabilirsiniz, güzel.
Bir, biz, biz de demir at kullanıyoruz bildiğiniz gibi.
<laughs> Evet, aynı zamanda e, savaş sanatlarıyla da ilgileniyoruz. Bir sürü aslında e, ecdadımızın yaptığı savaş sanatlarını burada e, kısmen artık gösteriye döndü olay. Tabii insanların ilgisini çekiyor bu.
Unutulmaya yüz tutmuş şeyleri aslında tekrar hatırlatıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bence e, şovdan ziyade e, kesinlikle hem yerli hem yabancı. Çünkü Osmaniye e, anladığımız kadarıyla bu gelişimizde bundan sonraki Osmaniye eski Osmaniye değil.
<laughs> İnşallah.
Yani çok böyle güldür güldür geliyor tarihiyle beraber.
Ne kadar katkımız olursa e, ecdadımıza layık olmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii sinema sektöründeyiz. Dizi ve e, sinema filmlerinde rol alıyoruz. E, şimdi bakıyoruz Amerikan sinemasına. Ya Spider-Man diye bir adam var. Kim abi Sp- Spider-Man? Var mı?
Pijamalı çocuk!
Var mı böyle bir şey, var mı?
Yok, öyle biri yok değil mi?
Yok yani,
Yani yıllar, yıllar,
Yok, ya, yok, yok.
değil mi? Yani
yıllarca Robin Hood'larla büyüdük. Hani Robin
Evet, evet.
Evet.
Hood'un ok atmasını biliyorduk.
Aslında bizim çok iyi otadan, şey, ok atan padişahlarımız var.
Aslında bizim ecdadı. Tabii canım. Tabii canım.
Yani en yükseğe, en uzağa ok atan padişahlarımız var.
Evet, evet. Mecnun ok atan.
ve sonra e, bakıyorsunuz işte diğer kahramanlarına, Hollywood'un ne kadar çıkardığı kahraman varsa masaya koyun. Bizim ordumuzun içerisindeki ismi bile bilinmeyen bir e, akıncı kadar şeyi yok ya, ederi yok yani.
Yok, doğru, doğru.
Hayal mahsulü hepsi.
The itsy bitsy spider came by to knock you out. La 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 la.
Hepsi. Cem Yılmaz'ın dediği gibi hayal mahsulüsün diyor ya.
Aynen öyle.
Öyle yani.
Kesinlikle öyle.
Hayal mahsulü bu adamlar. Şimdi biz kendi tarihimizi yeni yeni e, gerçeğine yakın bir şekilde e, dizi sektöründe aktarmaya başladık. Yapanlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aynen.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle öyle.
Bizim padişahlarımız haremlerde vakit geçirmemişler. Bunu da vurgulamak isterim.
Evet, evet.
Savaşçı, savaşçı padişahlarımız var.
Yani savaş meydanlarında ömrü geçen insanları haremde sefa sürüyor gibi anlatmak da tarihe ihanettir.
Tabii tabii.
Kesinlikle.
Ee, çok doğru bir yerdesiniz. Çok e, seviniyoruz böyle şeyler gördüğümüzde. Biz hem e, tarihimize çok meraklıyız, hem bu geleneksel sanatlara çok meraklıyız. İnşallah bunu, yani ben şöyle düşünüyorum. Bizim tarihimiz oturup incelense, bilmiyorum ama yüz binlerce hikaye çıkartılabilir.
Kesinlikle.
Kahraman, hikaye tabii.
Yüz binlerce. Ve bunlar doğru yansıtılırsa, doğru tekniklerle, doğru teknolojiyle yansıtılırsa neden olmasın ya, dediğin gibi Spider-Man izleyeceğine çocuklarımız, akıncılarımızı izlesin.
Ee, misafirimiz geldi.
Tabii tabii.
Çocuk süt içmiyor.
Hı hı.
Süt içmiyor çocuk. Yani ne kadar ne yaparlarsa. Dedim ki eğer dedim e, düzenli olarak süt içersen ata da iyi binersin. Ata bir bindirdik işte, bu küçükler falan var.
Aha.
Çok hoşuna gitti. Sonra akşam WhatsApp'tan fotoğraf geldi süt içerken.
Değil mi?
A, çok
Ata binmek için.
<laughs> Abi ata
güzel.
Evet.
binmek için süt içmeye başlamış çocuk. Ne kadar güzel yani.
Çok güzel.
Ya üstad, bu, bu işin şu tarafı var. Sadece evet genel biz e, ecdadımıza uygun e, işler yapmaya çalışıyoruz. Siz bu işin en önde e, olanlarından bir tanesiniz ama işin bir de bir şöyle şu tarafı da var.
Estağfurullah.
Sonuçta bir hayvanla iletişime geçecek bu çocuk.
Tabii.
E, o bir rehabilite olacak. E, işin bu tarafları da var.
Aynen öyle.
Sadece hani ok atmak, e, kılıç kullanmaktan ziyade bu işin hayvan sevgisi tarafı da var.
Tabii, tabii.
Ve biz e, ecdadımızdan bahsettik. Ecdadımız hep hayvanlarla iç içe olmuş şimdiye kadar.
Evet.
Ya sembollerimize bakarsan zaten <laughs> çok da fazla.
Zaten atlar, evet, aynen öyle, sembollerimizden anlaşılır.
Evet, evet.
Şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim tesisle alakalı yine. Bu tabii e, sizin aracılığınızla izleyen diğer at çiftliklerine de belki örnek bir proje olur ve Türkiye için ciddi bir şey yaparız inşallah.
Ay inşallah.
İnşallah.
E, projemiz şu. E, biz burada e, yereldeki e, engelli çocuklarımız var.
Hı-hı.
Evet.
Bu çocuklarımızla alakalı atlı terapi programı hazırlamıştım.
Çok güzel.
Bu programı yakın dönemde belki de bir beş on gün içerisinde faaliyete geçireceğiz ve çocuklarımızı alacağız. Hafta içi bizim E, diğer çiftliklerde de muhtemel ki işte salı, çarşamba ölü günlerdir. Hafta sonu
Hı hı.
Hmm.
daha fazla yoğun oluruz. O günlerde alacağız ve o çocuklara atlı terapi uygulayacağız.
Nefis.
Mesela bir fizyoterapistin işte bir saatte yumuşatamadığı, açamadığı bir kası atın üzerinde beş ya da on dakikada açabiliyoruz.
Harika.
Şimdi bu çocuklarımız için de çok iyi ve gelişimleri için de bence çok faydalı olacak.
Çok iyi ya.
Kesinlikle öyle.
Ee, bunu ücretsiz yapacağız.
Harikasınız ya. Bu,
Yani
Süpersiniz ya.
bu proje çok iyi olmuş.
e, bu diğer e, çiftlikler için de inşallah örnek teşkil eder ve buradan
İnşallah örnek olur.
İnşallah.
hani küçük de olsa bir başlangıç ülkedeki bütün çocuklara e, faydası olur diye umuyoruz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Elinize emeğinize sağlık. Yani bunu düşünmüş olmanız bile çok değerli. Ee, böyle de bir tesisi böyle değerlendiriyor da olmak, bir yandan böyle de değerlendiriyor olmak çok anlamlı. Değil mi?
Kesinlikle öyle. Vallahi bayıldım. Yani Osmaniye'ye bir kez daha geleceğimiz kesinleşti. Ben öyle
<laughs>
Bir sonraki
bakıyorum çünkü bu tesisi çok merak ediyorum bitmiş
Evet.
bir sonraki gelmenizde bir otağı olacak.
halini.
Ertuğrul'un otağı vardı. Hani izleyenler bilir. Üçlü bir otağı, bileşik bir otağı. O otağdan inşallah burada benzer ölçülerde olacak.
Evet. Harika.
O zaman ilk
Sizi de orada misafir ederim.
İnşallah.
misafiri biziz.
<laughs>
<laughs> İlk bilmiyorum ama misafirimizsiniz.
<laughs> Tamam, o
İnşallah.
Bekleriz her
zaman
Çok çok
zaman.
tamam.
teşekkür ederiz. Şimdi eee, biz biraz senden bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Eee, ata binmek istiyoruz. Okun tekniğini öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Belki biraz kılıç görmek istiyoruz.
Hemen başlayalım hemen.
Eee, eğer müsaade edersen başlayalım.
Tabii ki.
Tamam.
Evet Özgür Canlar. <laughs>
Evet, bu işi öğreneceğiz arkadaşlar.
Şimdi üç tane tüy var burada.
Hı hı.
E, şu aşağıda ya da yukarıda olmasının bir önemi var aslında. Aşağıda olursa buradan ok çıkış yaptığında parmağımızı keser.
Hı hı.
Dolayısıyla buna biz kılavuz tüy diyoruz ve yukarıda olması lazım.
Hı hı.
Ee, kabze kısmını yayın orta yerinden kavradık. Baş parmağımızla sabitliyoruz. Türk İslam toplumları sağ baş parmağı kullanıyor. Yani biz sağ baş parmağımızla mandallama sistemiyle çekiyoruz.
Hı.
Çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Niyeti gaza ile, gaza niyetiyle ya hak deyip atıyoruz. Atış stilimiz böyle. Aşağı yukarı.
Deneyelim bakalım.
Tabi buyurun.
Şok şok şok. Özgür Başkan. <laughs> Oku kaybetti.
Ya.
Atları çekin arkadan. Atları bir çekin.
<laughs> Şimdi şu muydu?
Çekilin.
Aşağıdan bak.
Şöyle.
Baş, aynen baş parmağı aşağıdan.
Şöyle. Aşağıda tutup bırakacağız.
Evet. Şunu yapmıyoruz, evet.
Evet, şöyle.
Çok çekiyorsunuz.
Atın biri gitti.
Ne oldu? Ne oldu?
Atın biri gitti arkadaş.
Atın biri gitti.
Ne oldu? Gitti.
<laughs>
Dur ama ilk ilk denemeden bir şey olmaz.
Tövbeler olsun.
Belediyeyi çağırın at sahasına.
Tamam, hadi.
<laughs> İlk elin günah olmaz.
<laughs> İlk elin günah olmaz. Hadi bakalım.
Bak şimdi seyret.
Hadi şimdi seyrediyorum bakalım. Can, şu an tamam, gözümü kırpmayacağım şu an.
Bunu az önceki şakaydı.
Dirsekten kırık olmalı. Hafif.
Hı hı.
Ee, dümdüz yaparsak şu bölgeyi e, kiriş çırpacaktır ve mosmor olur burası.
Hı.
Bu bir kazadır okçulukta.
Daha önce de
Bilenler bilir.
<laughs>
evet, daha önce Dilek'in bir şeyi var orada.
Evet, üç gün mor kolla gezmiş
Bilenler bilir.
Şuydu değil mi?
Evet, aynen öyle.
biri olarak.
Çok çekme dedin.
<laughs> Ama kolay bir iş olsaydı herkes yapardı değil mi ya?
Ama bunu seyret. Biz ecdadın torunuyuz abiciğim.
İnanmak lazım.
Hadi bakalım.
İnanarak.
Candaroğullarından Özgür.
Evet. Ama ben görüyorum.
<laughs>
Olması gerekiyordu.
<laughs>
Şimdi doğru, her şeyi doğru. üç oldu değil mi bu?
Dört olacak.
Ertesi gün sabah.
<laughs> Altına bunun altyazı yapalım.
Şurada bir hareketim var dedim. Becerememiş olmamam lazım.
Yok, şöyle bir daha bakalım, beraber bakalım.
Evet. Deneme sekiz bin dokuz yüz on üç.
Sabah kahvaltısından sonra başladık. Akşam yemeğini sipariş ettik.
Ertesi gün.
Şimdi geliyor.
Er, ertesi gün. <laughs> Ha, çift göz dedim.
Evet.
Yes be! Çak!
Dedim ben size yaparım. Evet, şimdi Dilek'in ilk denemesi.
Hazır mısın?
Evet.
Biraz daha çok germem lazım. Hızlı gidecek sandım ama.
Çakır mı? Tamam, çakır hazırlayalım o zaman.
Hazırım.
Şimdi attan şey mi yapılacak?
Vay. Az azıcık, şu kadarcık kaldı.
Evet, olacak, olacak. Şimdi bizim ecdadımız bildiğiniz gibi özellikle ok ve yay konusunda çok iddialı. Yani padişahlarımız var değil mi? En uzuna atan
En uzunu atan Tozkoparan İskender. Cennet mekan. E, sekiz yüz altmış beş metreye atmış. sekiz yüz altmış beş metre.
beş metre, neredeyse bir kilometre.
E, a, e, yanılıyor olabilirim ama Kalaşnikov'un etkili menzili iki yüz elli metrelerde falan olsa gerek.
Tabii, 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 tabii. Aynen.
sekiz yüz altmış beş metreye atmış.
Dünya rekoru bizde.
Etkili mi? Etkili sekiz yüz altmış beş.
Tabii ki yani sekiz yüz altmış beş metreye gönderdiğiniz bir savaş aracı var.
Tamam, süper.
Öyle düşünün.
Evet.
Ee, o günkü teknolojinin neredeyse üç katı. Ee, yani yeni nesil bunu çözdüğü anda belki de biz başka yerlerden S dört yüzleri falan almayacağız. Biz onlardan daha büyük işler yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Bu bizim için, e, ecdadımız için tabii ki çok kutsal sayılmış e, okçuluk.
Hı hı.
Zaten hani bunlarla ilgili ayetler de var. Yani biz atmadık, o attı, e, biz vurmadık, o vurdu şeklinde.
Evet. Evet.
Biz hiçbir zaman o oktaki atışları kendimize de mal etmiyoruz. Biz atmıyoruz çünkü.
Tabii.
Öyle düşünüyoruz. Ee, bizde bir endam dediğimiz şey var. Az önce kısmen bahsettim ama tekrar geçelim.
Hı hı.
Ayaklar omuz hizasında olmalı. Sol el dirsekten kırık. Sağ baş parmakla çekiyoruz. Besmele ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Niyeti gaza ile, gaza niyetiyle ya hak deyip atış yapıyoruz.
Ve sağ, sağ ile çek.
E biz sağ kullanıyoruz. Hristiyanlar sol kullanmışlar.
Hı hı.
Onlarda da kutsal sayılmış. Onlarda üç parmak çekişi var.
Hı hı.
Üç parmak çekişi. Onlar da tabii ki düşman hedefi olarak bir Türk ya da Müslüman var karşısında.
Hı hı.
Onlar da üç parmak çekişi yapıyorlar. Bıraktıklarındaki, oku bıraktıklarındaki durum bu. Yani bir türkü vurduğu zaman diyelim, türkü vurduğu zaman bu onlar için bir sevinç nidası.
Hedef tuttuysa. Hmm.
Yani şimdi bilinen victory işaretinin, victory işaretinin, zafer işaretinin kökeni Hristiyan okçularına dayanır.
Bu çok ilginç bir şey. Ben bunu ilk defa duydum. Ee, ama bunu şöyle bağlamam lazım. Şimdi bizim e, Türkiye'de motosiklet kullanıcıları gerçekten ülkesini, vatanını, doğasını, bu cennet vatanı seven bir e, camia. Bizde de e, motosiklet selamı aşağı doğru yapılır. E, ama bunu karıştırmayalım. Bu Victoria işareti falan değil. Bu iki tekerin selamıdır ve aşağı doğru verilir. E, bu bir gelenek oluş, olmuştur. E, bunun da bu farklı şeyler. Tabii.
Farklı şeyler tabii ki. Mesela düşünsenize hani e, yarışma programları var.
Hı.
Yarışma programlarının bile işareti böyle.
Evet.
E, yani hani isim vermiyoruz ama e, tarihimizi bilmediğimiz için çok vatansever insanlar bile yere geliyor bir Hristiyan geleneğini kullanabiliyor.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Kullanabiliyor.
Biz bildiğimiz bilgileri aktaralım.
Aynen öyle.
E, izleyiciler için e, aydınlatıcı bir bilgi olsun, kenarda not olsun.
Çok çok güzel. Ben ilk defa duydum ve çok etkili bir şeymiş. Teşekkür ederim. Süper.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kılıç eğitimine başlıyoruz.
Temel hareketler var. İsterseniz önce onlarla başlayalım. Bir tabii ki saldırı var, bir de savunma var.
Evet.
Ee, her saldırı hareketinde ben bir adım gelirim, size bir adım gitmeniz lazım.
Bir.
Ben mesela sizin ayağınızı kesmek istiyorum şimdi. Ona göre bir hamle yapacağım. Yapacağınız hareket şu.
Evet.
Kılıcın içiyle.
İçiyle.
Aynı tarafta. Şimdi diğer tarafa geleceğim buraya. Bu ayağınızı geri atıp karşılamanız lazım aynı şekilde. Aynen geliyorum.
Bir şey olmaz, çekiyorum.
Şu değil de. Yani bu aynen.
Tek çekeceksin.
Bunu yapmamız lazım. Yukarıdan kesme geliyor şimdi. O değil.
Bu mu?
Vurma mı?
<laughs>
Şimdi kılıç buradan geliyor sağdan. Hop. Şu hareket ama kafa hizasını geçirin böyle, tamam mı?
Evet. Ciddi ciddi saldırıyor ya.
Ya vuruyor gibi yapıyorum oğlum böyle şey.
<laughs>
Vallahi ne demişler?
Abi.
Korkut demişler.
Yiğidi öldürme korkut demişler değil mi?
<laughs>
Abi suratına bakınca korkuyorsun zaten.
Gülmekten çekemedim ya.
Ama şey. Oo bu güzel. Adam böyle saldırıyor.
O ama alışmış o setlerde o duyguyu
Ama onu verme, vermemiz lazım ona değil mi yani?
Ver ver.
vermesi lazım yani.
Tamam ben saldırıyorum.
Ya, ya, ah.
Allah ne versin.
Böyle abi elimin tersiyle bir çakarsam der gibi geliyordu.
Ha.
Abi zaten yüzünü görünce hani bir tırsaklık oluyor yani.
Şu yüze bakar mısınız yani?
Tamam süper. Abi çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederiz, ne demek.
Artık e, inşallah bir dahaki sefere daha kapsamlı bir şey yaparız.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Çok güzel zaman geçirdik Bolat Binicilik'te. Türker abi harika bir adam. Burada kılıç öğrendik bir ufak. Ok attık birlikte. Teşekkür ederiz. Şimdi Osmaniye keşfine devam ediyoruz.
Bir maceramızın daha sonuna geldik. Yolculuğumuza eşlik ettiğin için teşekkürler. Yol hikayelerimizin devamına ortak olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bir sonraki macerada buluşmak üzere. Hoşça kal.
Yakası kırım gelinin yakası kırım. Sırların uğrun gelinim sırların.